Ali. Twitch'e gir, Twitch'e.
Kanka ayıp ediyorsun lan o eski platform.
Ona vuruyorum, ona vuruyorum.
Ya millete geriliyor, beni niye atıyor?
Ebo gözlerin çok güzel ha.
Tamam.
Girmişler bir de ya.
Ha?
Gözlerin çok güzel.
Yakala, yakala, yakala.
Askılığı göstersen Ebo, yandaki askılığı.
Ebo askılı Evet, abi.
Ya kanka git ya.
Evet.
Benimle uğraşıyorlar. Ekip oğlum, ekibe bir şeyler yapın. Ekibe bir şeyler yapın oğlum.
Arkadaşlar Ebo delirdi.
Kanka hep üzerime geliyorlar kanka, bu adamlar ne yapıyor kanka?
Ebo serumsuz duramıyor.
Kanka neler yapıyorlar?
Ebo göster, şeyi göster. Yandaki şeyi göster.
Sancılarım var, sancılarım. Benimle uğraş. Ben hastayım, ben hastayım. Ben hastayım, kalbim var benim. Benim bunlar müteahhit etmeyin bu çocuklarla.
Ebo ile event yapın.
Konuşmak
Oğlum ne Ebo deli, biz Ebo'yu eğlendirmeye <laughs> çalışıyoruz. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben OA'yim. Spor salonuna gidiyorum.
Kanka o aim derken benim takımdan bahsetmiyorsun değil mi?
Hayır yok. Cezalı olarak git dedim, kilo ver dedim. Adam vermedi. Verdi de bizi oğlum yapma yapma ya. Bak ondan sonra Twitter'a düşeceğiz. Ben biliyorum başıma gelecekleri ya.
Amına koyayım ya.
Kapat abi. Sıradaki order aç.
Bu ne, obez tier list mi yapıyoruz kanka?
Bak. Kanka kırıldı adam.
Geldim de.
Hiç kırılmadı.
Açtım, hareket yapıyorum ya.
Duymuyor ki, duymuyor ki.
Ha. Ya kanka.
Bende delay var.
Bu aralar çok aktif yayınlarım.
Aynen abi öyle. Allah ayıp. Aboneler arası ev çekilişi gelsin. Kanka ne ben Toki miyim amına koyayım ben? O ne demek ya? He ben Ebo ver abi kamera.
Ebo aç, Ebo aç.
Ama dur şeydeyim, arenadayım ya, dur şu an.
Ne arenası ya?
Ama arama beni ya böyle şeyler için ya.
Ha ne sen arenası?
Karanlıktan korkmaz oldum. Yıllarca peşinden korktum.
Baba yayın 10 numara akıcıydı. Pezemekler. Sonunda bir yayın 2 gitti, hemen nasıl edit yapıyorlar bak. Beni abi ben diyorum abi beni bitirmeye çalışıyorlar ya.
Eray Özkenar ilk yayıncılığa başladığındaki yayıncı ismi nedir? Aşağıdakilerdeki şıklardan. A şıkkı.
Nasıl yani?
Hani
Bilmiyorum onun devamı ne oldu?
Görmedim.
Yok açmıyorum bir daha.
Kapat ekranı, aç bakalım.
Bir bakayım abi dur. Ne bu ya?
70 yaşında olsanız bile kendinizi 18 yaşında bir delikanlı gibi hissedeceksiniz. Bitmek, tükenmek bilmeyen
galiba.
Kanka bu adam niye böyle bağırıyor ya?
Abi
Abi bu gerçekten.
Kanka bir şeye bakar mısın bu? Tarak ala ana daşa. Ona bak, ona baksana.
Ben de ismini arıyorum. 27 mi?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim.
Derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay.
Yok, bunu zorbalamayacağım. Rami bugünlük affediyorum Rami'ye. Rami bugün benden pes var.
Güzel şeyler yapıyor ya.
Olmazsa bir düet isteriz yani Fahir Teyr. Fahri Teyr.
Kim?
Fahri.
Fairy Tail.
Ahmet'le Doğu kimi? Ben de aradan. Olur mu?
Eğleniyoruz. Bir enayiden 300 dolar çaktık.
Şimdi yiyoruz amına koyayım.
Oo, bana ne diyor kanka?
Ekibindeki adama ne diyor amına koyayım? Ne gülüyorsun?
Hocam düzgün konuşalım, 15.000 kişiye linçlettirme kendini. Oğlum benim ekibime ne diyor bu? Mercan. Mercan. <laughs> Arkadaşlar biz gidiyoruz biraz yemek falan.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tadım kaçtı.
Bir şey yok abi.
Yok abi.
Bir şey yok. Bir şey yok. Hallederiz.
Ramazan olmasa
Yeah! Okey abi ya. Hart ya. Dropladı amına koyayım adamım ya. Win abi bu win.